Kerem Kınık, Türk Kızılay Genel Başkanı, istifa edersem kaotik bir duruma dönüşür demiş.
Çadır yok. İnsanlar donuyor. Eksi on derece. Ben hemen alın dedim.
Ne bundan Ahbap Derneği'nin başkanının haberi vardı. O da zaten haberinin olmadı. Arkadaşlarım bunu yaptığını söyledi. Ne benim haberim vardı.
Depremzedeler beklerken deposunda çadır tutan, o çadırları da Ahbap Derneği'ne satan Kızılay'ın başkanı Kerem Kınık, Meclis Deprem Araştırma Komisyonu'nda skandalla ilgili soruları yanıtladı. Haluk Levent hemen alın dedim demişti, Kınık onun da benim de haberim yoktu diye savundu. İstifa çağrılarına verdiği yanıtsa dikkat çekti.
Neden istifa etmiyorsunuz e, sorusu. Kızılay Genel Başkanı istifa ettiği anda tüzüğümüz gereği iki ay içerisinde genel kurula gidilmesi gerekir. Sahada üç yüz bin gönüllümüzün e, bu anlamda yönetilmesi kaotik bir duruma dönüşür.
Şirketlerle alakalı şahsen ben de çok düşündüm. Madem ki Kızılay devletten pay almıyor, yardımlarla işini yürütmeye çalışıyor, ticari faaliyetlerle geliri artırsa olamaz mı diye düşündüm. Bana da çok garip gelmiyor. Belki takdir etmek gerektiğini düşünüyorum.
Kızılay'ın çadır satışı AK Partili Komisyon Başkanı Veysel Eroğlu'nun takdirini topladı. Ancak muhalefet tepkiliydi.
Yani
Peki neden ilk anda bu çadırları göndermek yerine deponuzda sakladınız?
bu çadırlar Uluslararası Göç Örgütü için üretilmiş ve depoda sevk edilmeyi bekliyor. Ahbap Derneği bunu e, talep ettiğinde şirketten AFAD'a teslim edeceğini düşündüğünde ve şartlı bağış kaynağı elinde olduğu için bu e, arkadaşlarımız bize istişare etmemişler.
Parayla satılan çadırların aslında Uluslararası Göç Örgütü için depoda tutulduğunu söyledi Kerem Kınık. Satışınsa on Şubat'ta yapıldığını açıkladı. Depoda üç gün tutulduğu biliniyordu çadırların. Depremin beşinci gününde satıldığı ortaya çıktı.
Çadır satışı e, Ahbap Derneği'ne on Şubat'ta yapılmıştı. Benim haberim olmadan yapıldı.
Ve Kerem Kınık'ın on biri Kızılay'a bağlı on dört ayrı şirketten huzur hakkı adı altında maaşlar aldığı iddiası. Kınık gelirini değil giderlerini anlattı.
Bir yılda arabamın, yani afet operasyonlarına giden arabamın ödediği trafik cezası miktarını söyleyeyim, otuz bin lira.